Şimdi YouTube videomun ilk videosu. YouTube kanalımın. YouTube videomun ne kanka? Ee, ve ne yapacağız? Hiçbir fikrim yok. Abi bir şey söyleyeceğim. Ben bunu nasıl editleyeceğim o kadar merak ediyorum ki. Mükemmel bir YouTuber olacağım ben. Buna inanıyorum. Aa, burada güzel bir video çekimi var. Arka plan olsa güzel ve şurayı keseriz, sıkıntı yok. Şöyle çekerdim mesela. Neyse. Şimdi ne yapalım? Yapacak hiçbir şey yok abi. Benden YouTuber falan olmaz. Ee, biliyor musunuz çişim var. Az önce rezil oldum. Çünkü ben çok güzel e, ıslık çalan bir insanım, tamam mı? Ama ya güzel ıslık çalabiliyorum. Ama e, az önce Kadirleri gördüm. Sonra <coughs> ondan sonra işte böyle baksınlar bana diye ıslık çaldım. Ama çalamadım. Ve e, çalamadığımı da anlayıp baktılar. Ama o kadar utandım ki kanka. Onun için yani bayağı utandım. Sonra İbo otuz kere falan ıslık çaldı. Ben de ona karşılık çaldım. Neyse. Rezil oldum açıkçası bir tık. Evet. Şimdi. Şimdi ne yapsak, ne yapsak, ne yapsak? Havuç yiyelim. Bazı... Aa, buldum. Bu ne? Arkadaşlar şaka mı? İki tane ay. Ee, aynen. Şimdi o olurken size bir story time yapalım. Şimdi mesela durduk yere e, şey oluyorum ya, terk ediliyorum falan ben.
Kırılmış boğazım.
Ama durduk yere tamamen. Neyse. Ve diyorum ki acaba neden yani? Hani ben ne yaptım da bu imtihanları yaşıyorum falan diye düşünüyorum. Ben bir bir tane çocukla konuşuyordum. Neyse. Bayağı konuşuyorduk ve bana sanırım aşık olmuş. Ama ben o zaman çok hızlı dönemlerim, tamam mı? Yani bayağı on kişiyle falan konuşuyorum mesela. Ama hiçbiriyle ciddi değil tabii ki. Mesela konuşuyorum. Sonra sıkılıyorum bir anda. Hiçbir açıklama yapmadan direkt engelliyorum. O dönemlerde o çocuk da vardı. Ve çocuk gerçekten ona özel olduğumu düşündü sanırım. Sonra ben bunu patlanarak gittim, ben bunu engelledim. Ama çocuk ben gerçekten sanırım aşık olmuştu. Çünkü arkadaşı bir tane video atmıştı. Videoda benle konuşuyor. Şey yazmış videonun üstüne. Birileri sanırım gerçekten aşık oldu falan gibisinden bir şey. Ben bunu engelledim ya. Allah'ım. Bir tane ben bunun kuzeni diyelim biz ona.
Onunla takipleşiyorum. Sonra kız beni gördü. Instagram'dan. Ben çıkartmadım çünkü. Onu da engellemem lazımdı. Ama kız beni biliyor muydu bilmiyorum. Ben bunu yarı yola bıraktım. Acaba onun için mi diye düşünüyorum. Yoksa başka hiçbir şey yapmadım. Mesela mesela obez. Böyle değil mi de işte obez deyince, obez deyince anlarsınız siz. Mesela obez o. Ee, anneciğim unuttum. Mesela ona hiçbir şey yapmadım. Ve yedi yirmi dört gördüğüm için engelleyemedim de. Sürekli yazıyordu falan. Sonra bir tane arkadaşım sağ olsun. Sağ olsun. Önünü kesti. Yani bravo. Çok tebrik ediyorum. Neyse. Geçen gün kızlarla bir de ablamla Omegle'ye girdik tamam. Videoda ben bir de ablam gözüküyor. Yani ben böyle gözüküyorum. Mesela ablam şurada, anladın mı? Arkası dönüp şeyler yapıyordu. Neyse. İşte girdik. Sonra benim sürekli şu kuaförü biliyorsunuz. Bizim buradaki kuaför. Ee, neyse. Orada sürekli ama sürekli karşılaştığım bir çocuk var. Neyse. Omegle'deyiz ya bak böyleyim normal. Sonra bir bastım, bir baktım.
Fatih Sultan Mehmet. Ne var Fatih dedim.
Bunu böyle ah diye sırıttı. Sonra diye bağırdım. Böyle geçtim direkt. Hatta kapattım direkt Omegle'yi. Çünkü şok oldum. An- <coughs> Ama o asla utanmıyor. Mesela bir ayın içinde elli kere falan karşılaşıyoruz. Ne ellisi? yüz kere falan karşılaşıyoruz. Ayda sadece ve hani Merkür'de falan hiç ka- Şaka. Melisa ile pusulanın oraya gittik bir şey, emanet koymaya. Ondan sonra bir baktım orada ablam. Ama bakmak için kendimi çok zor tutuyorum. Tamam lanet olsun. Hani böyle gözüm kayacak ama kayamıyor. Yani erkeklerin karşısında e, hadisenin durması gibi bir şey bu. E, ne alaka bir dakika şu an. Hayır, bakmıyorum bile. Bakamıyorum çünkü utancımdan. Omegle'de karşılaşmışsın çünkü, anladın mı? Hani bir, bir saat önce falan balkona çıktım emanet koymaya. Ondan sonra bir baktım onlar oradan geçiyor. Ee, bizim az önce dediğim İbo arabadan indi. İndi böyle kornaya bastı. Hepsi bu tarafa doğru baktı. Sonra ben de hemen İbo'nun biraz üstündeyim mesela. Uzaktan bakınca öyle kanka. Ondan sonra İbo'ya bakarken bir baktım. Bana baktı, ben de orada korna çaldı diye ben de ona baktım. Abi o kadar bak utanç verici, balkonda bile karşılaşıyorum artık çocukla. Sürekli karşılaşıyoruz. Ve bir ara bakışıyoruz sadece, hatırlamıyorum da tam. Sürekli karşılaştığımız için ister istemez bakışıyorsun zaten. Sonra ben bunu böyle kulüpleri falan gittiğini gördüm. Dansözlü mansözlü kızımızla. Yani tatlı bir çocuk olsaydı. Hani mesela etkilendiğim biri olsa mesela hoşlandığım. Ama hiç konuşmadık, nasıl hoşlanabilirsem. Omegle'de görsem daha çok utanırdım açıkçası.
Bilmiyorum yani kanka. Çok utanç vericiydi. Yani Omegle'le karşılaştıktan sonra daha çok karşılaşmaya başladık. Öyle yani. Onun için hani anladın kanka. İki tane şeyimiz var. Soğan halkamızla şimdi iki tane sos. Ben arkadaşım gibi böyle konuştuğumuz falanlarda bir tane çocuk var, tamam mı? İsmi. Umarım bu videoyu kimse sadece yakın arkadaş üç beş kişi falan izler yani. Ay ne anlatacağımı unuttum lanet ya. Unuttum valla. Bu da hiç hoş bir sosa benzemiyor. Kanka bu ne? Lan bu ne? Ee, e, o kadar iğrenç tadı. E, lütfen sen de böyle olma. Aa! Bu ne? Kurt yuvası falan yiyorum sanırım şu an. Şıpırdatma. Bu çok değişik bir sos. Ama ranch sos vazgeçilmezimiz. Ve aynen işte kanka ben de aynısını söyledim. Hani hani ben ne yapayım abi? Bence yanık değil. Tarihi geçmiş bir şey pişirdiğim için böyle oldu. Yani. Ağzımda o kadar iğrenç tat kaldı ki şu an sosla bunu gidermeye çalışacağım. Tırnağımızsa. Sen o kadar kötü gözüküyorsun ki yani seni denemek gibi bir şeyim bile olmuyor, anladın mı? Hani bu tatlı lan. Ketçapın tatlılığı. Ketçapla mayonezi karıştırırsın. Ama ketçap acılıdır ya. Ama ketçap biraz da tatlıdır. Çok kötü. Ama ranch. Kanka ben sosları böyle yediğim için böyle bir tepki verdim. Büyük ihtimalle bir hamburger falan yesem. Aynen. Ne diyorsun, döküleceksin. Okay. Neyse ben bir gideyim. Gelirim bir ara sonra. Sıktınız yani. Konuşmuyorsun ama. Bir yani bir tane aptal eline telefon almış ve mal mal konuşuyor, anladın mı, tek başına. Hadi bay.